Evet, selamlar dostlar. Yeni haritamızdan ilk sızıntılar gelmeye başladı. Ben de heyecanlıyım. Hemen dedim sizlerle beraber paylaşayım. Gördüğünüz gibi Fracture giriş ekranı bu şekilde olacak abi. Ben bir tek izlerim sizden önce anlatmak için. Hemen başlayalım. Daha fazla zaman kaybetmeyelim. Şimdi buradan başlıyor. Şu an bulunduğu nokta Defender'ların spawn olduğu yer. Yani savunmacıların başladığı yer. Şu an savunmacıların başladığı yerdeyiz abi. Haritada da görüyorsunuz zaten. İşin ilginç tarafı iki tane T-spawn var. Yani attacker'lar iki tane farklı taraftan başlayabiliyorlar. Bu daha önce hiçbir haritada görmediğimiz, hatta hiçbir oyunda görmediğimiz bir şey. Bakalım nasıl olacak. Şu an gördüğünüz taraf burası A site. Oyundaki A site. Muhtemelen buraya Underhaven diyeceğiz. Buraya rampa falan diyeceğiz herhalde. Burası şu an gördüğünüz yer A site. Bomba plantlenilen yer. Burada da işte savunmacıların başladığı yer A site içerisinde. Bir de arka taraftan var. Şimdi T'ler bir de arka taraftan geliyor ya. Arka tarafta da ayrı bir nokta var. Yine yanlış tahmin etmiyorsam burası yine Defender'ların başladığı nokta. Aynen. Aynı yer. Defansın başladığı yer burası. Şu an orada. Şimdi B tarafına doğru gidecek. Gördüğünüz gibi farklı noktalardan falan gidilebiliyor B'ye. Şu an gördüğünüz site da B site. O kadar küçük görünüyor ki map. Ve çok dar. Yani her tarafta bir çatışma olacak gibi duruyor abi. Her tarafta, map'in her yerinde bir çatışma olacak gibi. Bak şimdi burada bir tane orb var, gördünüz mü? Map'te toplamda 4 tane orb saydım. Bak bir tanesi burada. Şimdi en ilginç noktası abi, iki atak tarafı arasında iple geçebiliyorsunuz haritanın altından. Bak o kadar hızlı geçiyor, görüyor musun bak? Map'in bir tarafından diğer tarafına iple geçebiliyorsun. Abi bu ne? Bu ortalık karıştırır yani, ben sana diyeyim. Yani fake mi desen, teleporttan daha tehlikeli, çok acayip şeyler var abi ya. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Bak bir tane orb da burada. Map'te toplamda 4 tane orb var. Diğerlerinde 2 taneydi. Bunda toplam 4 tane orb var. Yani bir Phoenix'le mesela buradan başlarına abi, topla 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 4 tane toparlarsa neredeyse her el ulti kaçacaksın. Öyle düşün. Bir de adam vurursan eğer elin kolun varsa. Yine burası A side'ın girişi. Ben az çok izleyerek map'i çözdüm. Yine burası da T'lerin başladığı diğer nokta. Gördüğünüz gibi abi. Yani bence çok ilginç bir harita. Ve çok dar bir harita. Aynen, şimdi spawn noktalarını gösteriyor T taraflarının. Harita üzerinde. Yani genel olarak konuşacak olursam çok fazla nokta var. Hani aradan, dereden, sağdan, soldan, alttan, üstten falan aşırı fazla nokta var. Bir de site'lar çok dar ve çok yakın. Breeze'den daha güzel olacağını düşünüyorum ben en azından. Yani haritanın biyomu falan böyle tekstürler falan da çok hoşuma gitti. Bir tek şu olay birazcık olayları değiştirecek gibi. Şu ipin altından geçme muhabbeti var ya. Bu sanki bir tık mevzuları karıştıracak gibi duruyor abi. Başladın, çatıştın, olmadı, döndün, möndün falan. Yani sızıntılar şimdilik bu kadardı abi. Devamı geldiği zaman ben size yayınlamaya çalışırım. Takipte kalın, kendinize iyi bakın. Bay bay.